Tamam, başlamış. Arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu adını e, e, bilemediğim, yani adını kısaca söyleyemediğim oyuncağı açacağız. Yani şu an acele acele açmak istiyorum. Çünkü içinden ne çıkacak gerçekten bilmiyorum. Hemen dışını göstereyim bir arkadaşlar size. Bekleyin. Birazcık uzaklaştım. Şöyle arkadaşlar. Ee, ilk önce şurada bir tane üstünde şey var. Hani çiçekleri suladığımız bir şey işte, adını unuttum şu anda aceleden. Böyle suluyoruz arkadaşlar. Sonra ilk başta şöyle çıkıyor. Sonra bebek çıkıyor. Ve az önce e, bany e, banyodan çıkmıştım arkadaşlar şimdi. E, Maya ile bunun şeyini açmıştık. Hediye paketini açtım. Yani öyle hediye paketi yaptık. Heyecanlarını açtım. <laughs> Açmak istiyordum canım böyle bir şeyler. Bunlar squishy'ymiş arkadaşlar. Yani saçları squishy'ymiş. Her neyse, ben açmaya başlıyorum artık. Şimdi ilk önce makasımızı alıyoruz. Şuradan açamıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Heh, açtım sayılır. Açamıyorum. Heh, açtım. Şükürler olsun. Ya of. Ciddi miyiz? <laughs> Sadece bu kadarını açabildim arkadaşlar. Of. Şuraya koyalım. Ok. Şimdi biz bunu nasıl açabiliriz? Böyle. Arkadaşlar ben bunun burasını açıp geliyorum. Yani hatta bir yerini kesip öyle sizlerle birlikte açıyorum. Arkadaşlar ben sadece bu altını derebildim gerçekten. Şimdi sizlerle açmaya çalışacağım azıcık daha. Ay. Açamıyorum. Aa, açıyorum galiba. Evet arkadaşlar açılıyor. Bir saniye. Heh, tamamdır. Şöyle. Neyse. Şöyle arkadaşlar açıyorum. Aa, açılıyor. Açıyorum. Gene koptu ya. Of. Of. Neyse buradan artık devam ederiz bir türlü. Tırnaklarım uzun olmasa acaba nasıl atacağım ben bunu? Arkadaşlar açılmıyor bu şey. Aa. Arkadaşlar ben bir annemden yardım isteyip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ay, telefonu düşürdüm. Bir saniye. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi açıyorum devamı. Annem sağ olsun yardım etti. Ah, ha, neyse şey kopmadı arkadaşlar. Yeri var hala. Ya. Ah! Sinir krizi geçireceğim. Ah!
Heh. Şöyle açabildim arkadaşlar. Sayılır tabii. Açtım arkadaşlar. Şimdi çöplerimizi şuraya atalım. Bunu açtım. Ay kapıda ne tatlıymış. Wow. Aa, plastik, biz bunun içine hem. Bakalım arkadaşlar. Anlatım kılavuzunu gösteriyor. Bir saniye size de göstereceğim. Göstermeyi pek havalı olmayabilir. Arkadaşlar açıyorum. Bekle. Aa, bibişler var burada. <laughs> Bibişler. Şöyle arkadaşlar bibişler varmış. Bize hangisi çıksın? Hmm. Bakın arkadaşlar. Bir saniye. Ay şu çıksın bize. Bu çok tatlışmış. Bir de bunlar saçı squishy arkadaşlar. Hemen şöyle telefonu koyuyorum tekrar. Hemen. Şimdi şunları hemen yukarı alıp koymuştum. Şimdi bunları hemen kapatıyorum. Kapatamıyorum. Kapatamıyorum. Her neyse şuraya atıyorum. Şuradan makasından şöyle şunu arkadaşlar buna su dolduracağız. Şimdi hı hı. Şimdi arkadaşlar bunu üstüne ay neler çıkıyor neler anam. <laughs> Şöyle şunu açtık, üstüne bu vardı. Yukarı atıyorum onu da. Böyle aa, stickerlar varmış arkadaşlar. Demek evin eşyalarına. Şimdi arkadaşlar suyumuzu alıyoruz. Hop. Ve şöyle lollerin sulukları gibi içine koyuyoruz. Ve ta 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 ta. Ve suyu koyduk ve hiçbir şey olmuyor. Fail mi olacak yoksa? Fail. Arkadaşlar bu fail. Ama olmaz ki. Ama bebek çıkmıyor. Aa! Aa! Bir saniye yanlara sıksak. Ama bebeğin içine de girsin istemiyorum ki su. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Azıcık daha sularsak çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor, tam tam çıkıyor. Ya of, istedim bebek çıkmıyor ki, saçından belli oluyor. Saçı azıcık çok az görünüyor arkadaşlar. Aa vallahi sıkışı. Arkadaşlar çıkıyor. Geri almak istiyorum azıcık. Bakın. Durun azıcık daha sulamamız gerekiyor. Sulamamız gerekiyor. Şöyle şuralara birazcık su gitmek. Arkadaşlar kesin en istemedi. Ay anam. Neyse daha. Niye su sıkıyorum ben daha? Ay dur kameranın önüyüm. Aman Allah'ım. Bu bebek yine.
Ne biçim bir squishy? Bu bildiğimiz sünger. Arkadaşlar evet. Bebişimiz çıktı ama bu bebişin kafası ters. Heh, tabii şimdi oldu. Hoppa. Arkadaşlar bu bildiğimiz sünger squishy değil. Her neyse. Ben burasını açmak istiyorum ama nasıl açacağım bilmiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Aa, stickerları. Stickerları unutmayalım. Buraya koyalım. Ben ay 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 Buna bastırmamız mı gerekiyor? Yok. Buradan bebek çıkıyor. Çıktı daha. Şöyle şu etrafı temizlemek istiyorum arkadaşlar. Bir saniye. İlk başta korktum gerçekten arkadaşlar. Yoksa bu oyuncak yalan mıydı? Dı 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 dı. Biz bunu nasıl açacağız? Su mu? Su. Su. Su yok. Su da olmuyor. Artık ana her yere batırdım ya. Of. Annem bana kızacak. Neyse. Vallahi bir, bir şey sevdim ben de yani. Saçı squishy değil. Sıkıntı orada. Olsun sünger. Gene de güzel yani. Renkli sünger yap. Arkadaşlar normal süngere renk katmışlar. O kadar. Da ben bunu açamıyorum. Af. Sıkmamız mı gerekiyor? Bebişi de açtık. Bebişi. <laughs> Biu, biu, biu. Arkadaşlar ben bunu açmanın yolunu bulup geliyorum. Arkadaşlar bence şeye bakalım biz. Kılavuza. Orada bebeklerin arkasında hani resimleri vardı ya arkadaşlar. Ben oraya bir bakayım. Geliyorum arkadaşlar. Aa. Ha? Bastırmamız gerekiyormuş. E ben de bastırıyorum. Buradayım arkadaşlar. Allah Allah. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bebeği aldık. Bakın şöyle bastırarak çıkarıyor da. Nasıl? Aç, açtım sanki. İ. İ. Açamıyorum. Şimdi her şeyi aşağı indiriyorum. Ve de sizlerle açmayı deniyorum. Ama her yer su. Çok kötü. Gerçekten. Arkadaşlar böyle açın diyor. Ama ben açamıyorum. Eğer bebek çok yavaş çıkıyorsa daha fazla su ekle. Ve arkadaşlar tamam. Üstteki halkayı çıkar ve Bunu çıkarmamız gerekiyormuş arkadaşlar bize. O yüzden açılmıyormuş. Yani şu şeyi, şu kahverengi şeyi çıkardım. Çıkardım arkadaşlar. Bunu çıkarmamız gerekiyormuş. Şurada duran şey oymuş. Vay, güzel. Ve sonra ama gene açamıyoruz arkadaşlar. Niye açılmıyorsun? Açılmıyor. İnat ediyor arkadaşlar. Açılmıyor. Yanlışlıkla içerideki sürpriz paket paketi kırdım. Önceki içeri sonra... Arkadaşlar bir saniye, ben bunu açıp geliyorum. İki saattir yanlış taraftan açtığım için açamıyormuşum. Arkadaşlar şimdi sürpriz paketleri kırıyoruz. Ben bunu yanlışlıkla kırmıştım. Açtım. Dur bir şey. Arkadaşlar burada açtım. Şöyle yukarıya bunu koyuyorum. Ve tada tadam. Ay, kalp. Kalp çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gardırobı açıyoruz. Kalbimizi buraya koyuyorum. Ben şunu merak ettim. Neyse gardırobı açtım. Ve tadam tadam. Neler çıkıyor arkadaşlar, gerçekten göremiyorum şu an. Ama açamıyorum da. Yine açma yeri yanlışmış. Wow. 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 Ve wow. Evet. <laughs> O nasıl ayakkabıları önceden fırladı. Kendini öne itti. Gözükeyim dedi. Şortu, kıyafeti ve ayakkabıları. Şimdi ben e, kızımızı giydirmek giydirmek e, giydirmek e, giyme giydir giy, artık konuşamıyorum da. Neyse. Giydirmeden heh, konuştum. Güzel. <laughs> Giydirmeden önce arkadaşlar bir şeye bakacağım. Ha, şurayı merak ettim arkadaşlar. Gene bantlı bir yer. Gene zor açılacağız herhalde, açılacak herhalde. Nedense bu oyuncağı aldığımızda her şey çok zor açılıyor arkadaşlar. Evet, ben bunu gene açıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada videonun yarısında oyuncağı göstermedim ve hala da göstermiyorum. Çünkü bu e, şeyi açıyorum. Garip bir şeyi. Makas nerede? Ha, makas. <laughs> Makas buradaymış arkadaşlar. Neyse ben videoyu durdurayım. Ve artık bu şeyler ne işe yarıyor? Neyse. Videoyu durdurayım. Şunu açayım. Galiba açma yerini buldum. Bir saniye.
Hmm. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Yani videoyu kapatmayayım, durdurayım diyorum. Sonra hmm, şey yapalım. Bunun ne olduğunu size göstermek istiyorum. Çok merak ettim. Gene yanlış yerden açıyormuşum. <laughs> Arkadaşlar burayı da açtım iki saat sonra. Gerçekten içinden çanta çıktı. Gördüm. Bir saniye göstereceğim. Elimdeki bantlardan kurtulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle bir bant çıktı. Ay bant diyorum artık yani. Elim öyle bir <laughs> alışmış ki. Şöyle bir çantiş çıkıl e, şey oldu. Şimdi arkadaşlar sihirle bebişimizi, bebiş diyorum, giydireceğiz. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Dur bir saniye arkadaşlar. Bebi kolları yamulmuş ya. Tamam. <laughs> Onları düzelttim. üç, iki, bir. Her bir zıplayışında yeni bir e, kıya, yani her bir parçasını giyecek. üç, iki, bir. Başla. Arkadaşlar bakın giydim. Şimdi yeni bir, bir saniye oradan bir şey aldım. Yeni bir zıplayışında yeni bir üstünü giyecek. Hop. Hmm. Tarapapapap. Aa, bir şey diyeceğim. Biz üstünü giymesini bekliyorduk. Her neyse şurada başlasın bu sefer. Yok ya, yok yok, burada başlasın. Hop. Hoppa. Vay canına karakterimiz. Acayip güzel. Çantasını da şöyle koluna takalım. Onu da sihir yapmayacağım. Ama sanki çantası da böyle bir siyah olsaymış daha mı güzel olurmuş arkadaşlar. Değil mi? Böyle daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.